Kişilere nasıl yeterli olacak? Bazı hocalarımızın ilmi var, anlatmıyor. Hocam diyor, yani kimse dinlemiyor, faydası yok. Olur mu ya? Olur mu? Bu şeytanın vesvesesidir. Yapma. Sen anlat. Bakın bir hatıratımı anlatayım. Bir cenaze vardı. Bir arkadaşım, hocam dedi bir gidelim mi? Sosyete bir aile var. O kadar da yani kapalı değil, açık. Gidelim dedik. Gittik, kapıyı çaldık. Açanlar kızlar açtı. Böyle genç kızlar. Yani açık yerleri belki 3'te 1. Ya cenaze bu. Girdik. Selamun aleyküm selam. Oturduk. Orada adet var işte. Bir Kur'an-ı Kerim tilavet. Bu adetlerdendir. Tilavet okuduk. Ondan sonra bir iki kelime söyledim. Bir 10 dakika filan. Cennet, cehennem, anne, babadan bahsettim. En son tabii ki onlar içeride şöyle dediler ki bacılarım dedim. Bakınız Allah beni size gönderdi. Bu iki sözü söylemek için Allah rızası için beni yanlış anlamayın. Allah bu örtünüzden razı değil. Bu giysinizden razı değil. Bakınız teyzemiz öldü değil mi? Biz de öleceğiz. Ama bu şekilde ölürseniz Allah sizi affetmezse haliniz ne olur? Anneniz teyzenizin yanına gitmek istemez misiniz cennette bacılarım dedim. Hazreti Fatıma, Hazreti Hatice'ye komşu olmak istemez misiniz bacılarım dedim. Ne olur? Böyle giderseniz Allah sizi affetmezse haliniz ne olur? Bak siz kültürlüsünüz, kimisi mühendis, kimisi doktor. Üniversite okumuşlar. Ama dillerini bilmiyorlar. Öyle dedim. Ondan sonra çıktım. Çıkınca bakın ne oldu? Kapıda babaları cebime 2000 TL sokuşturdu. Biz orada adet alıştırmışlar işte. Cenazelerde para verirler. Rabbime hamd ediyorum, hiçbir cenazeden yüzlerce, binlerce belki cenazeye gitmişim. Allahu alem yüzlerce küsür. Çünkü <laughs> her gün cenazeler köyden köye gidiyordum bizim Hatay'da. Hiçbir yerden para almış değilim. Çünkü beni eğiten hoca dedi ki şu şekilde alabilirsin eğer çocukların muhtaç ise ve evin kirası var, geçinemiyorsan, ama bunu adet haline getirmeyeceksin. Birkaç kere böyle çocuklarını geçindirecek kadar alırsın. Ama bu adet yapmayacaksın. Adam 2000'leri koyuyor, ben de işte dedim amca bir girelim mi içeriye? Yaşlı 80 yaşında adam. Dedi ki bak evim var, arabam var, birkaç kuruşum var. Elhamdülillah ihtiyacım yok. Ne olur ısrar etme. Bu işte caiz değil, şudur budur öyle deyince adamın iki gözü çeşme böyle beni kucakladı. Tam çıkarken Oradaki açık saçık giyen bir kardeşimiz dedi ki hocam lütfen durur musunuz? Baba dedi, bu hocamızın bu parayı almayışı dininde samimi olduğunu hissettim, gördüm. Karar verdim. İnşallah beni bu şekilde yarın görmeyeceksin. Örtüneceğim hocam dedi. Subhanallah, saçım diken diken oldu. Kardeşlerim, bazen işte şeytan sağ tarafından geliyor. Yahu faydası olmuyor. Anlatmayın. Hayır, anlatın. Siz anlatın. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Anlatın. Ve Allah'ın Resulü ne diyor? Belliğu anni velev ayet. Bir ayet dahi olsa anlatın. Yahu şimdi bu din sadece hocaların, alimlerin dini değil ki. Ben la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen herkesin dinidir. Herkes mükelleftir. Herkes. Neyi biliyorsan bir ayet, bir hadis anlatacaksın. Güzel üslupla, hikmetle yaklaşacaksın. Nefret ettirmeyeceksin. Sevdireceksin kendini. Ve millet senden kabul etmek istiyorsan kendini sevdireceksin ilk önce. Çünkü Resulüne bile وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Resulüm, sen kötü ahlaka sahip olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve selleme Allah Tebareke ve Teala. O zaman davetin üslubundan birinci madde nedir? Birinci şart, kendini sevdireceksin. Kendini sevdirdikten sonra inanın çok insana etkisi sağlayacaktır konuşmalarınız. O zaman nedir? Mutlaka emir bil